Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün annemin doğum günü ve bugün de 29 Ekim. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bugün annemin doğum günü. 29 Ekim'de oluyor onun doğum günü. O yüzden ona annem uzun yoldan gelecek ve çok güzel bir hazırlık yapmam lazım. Çok güzel bir şey olması lazım. O yüzden hazırlattım şeyleri ama biraz da şeyleri var. Yani o yüzden neyse, şimdi elbisemi giyeceğim. Kardeşimi giyeceğim. Çıkacağız. Çanta hazırlayayım ben orada. Şimdi ne giyeceğim belli zaten. Ben elbisemi giyeceğim. Annemin doğum gününde anneme sürpriz. Annem bilmiyor arkadaşlar bunu. Kahvemi alayım. Telefonum. Müziklere ihtiyacım oluyor. Evlenmeye mi gidiyorum diye lazım ya. Şu laptopu alıp şuraya koymuşum. Yani kamerayla çekebilirdim ama şimdi kamerayla çekmek istemiyordum. O yüzden tamam. Evin anahtarı her zaman lazımdır. Şöyle pasta olacak arkadaşlar. Şu o pastada. Güzel bir pasta olacak. Annem hani çok şey olacak. Çok mutlu olacak. Şimdi ben kardeşimin ilk önce emziğin şeyini alıyorum. Kapı. Sonra bir oyuncak alıyorum. Şimdi süt almama gerek yok. Orada süt vardı. Biz hazırız arkadaşlar. Şimdi şeyimizi alalım. Şundan da gelecek. Gidelim hadi. Arkadaşlar geldik. Çok güzel bir yer ayarlattım. Böyle. Merhaba, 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 merhaba. Arkadaşlar burada tanıdıklarım var. Böyle böyle bir yer olacak. Arkadaşlar geldik. Çok güzel bir yer hazırladım.
Eşyalarımızı koyacağım. Bebek arabasını falan da koyacağım. Annemi buraya çağırdım. Annem bilmiyor ne olduğunu. Neyse ben şimdi buraya gelir. Aa, hazırlanalım. Evet, hazırlanalım, hazırlanalım.
Ha? Sen burada mıydın?
Hazırlanalım, hadi hazırlanalım. Evet, hazırlanalım. Hadi giyelim. Onları koy şeye. Ver onları, ben koyayım. Ya şapkalarınızı çıkarın abi. Mesela takıyorum ben çiçek takıyorum. Ben takabilirim. Takamıyorum. Hadi bakalım. Bir tane kaldı. Annemin olacak. Elinizdeki her şey şey yapın. Götürün şunları. Götüreyim. <clears throat> Ben götüreyim. Şunları şöyle koyalım. Tamam, şimdi şeyler alalım elimize. Evet, almamız lazım. Sürpriz olacak. Şu tarafa diziliyorum. Hadi herkes elini alsın sen. Ben alıyorum ben de. Alayım. Sen bir tane kaldırdım. Ben dizileyim şöyle. Ay. Ben şuraya geçeyim. Ya da ben buraya geçeyim. Geç. Ben buraya geçeyim. Annem geliyor, geliyor, geliyor. Herkes bir. Uf, niye çağırdı acaba? 1, 2, 3. İyi ki doğdun.
Yerim ben size. Ay ne tatlısınız. İyi ki doğdun anne. Alın. Peynir. Anne kız. Teşekkürler. Herkes gelsin. Ay ne güzel bir yer yapmışsın. Ben yapmadım. <laughs> Teşekkürler anne. Gerçekten patlayacak mı? Tabii ki de canım kızım benim. Senin yaptığın her şey güzeldir. Ay hadi bakalım, çok güzel. Teşekkürler kızım. Eğlenme vakti. Şunu şey gelsin. Uy. Herkes alsın, herkes. Herkes alsın. 29 Ekim günü Cumhuriyet Bayramı. Ama evet kızım, bugün Cumhuriyet Bayramı'ydı. Ben onu unuttum.
Ay, çok güzel. Hadi tatlılığımızı da alalım. Pasta da tatlıydı ama neyse, onun kardeşim dedi. Hiç çocuk yok ya. Çocuk da çağırıp yok yok, hiç gerek yok kızım. Bana yeter. Hadi bakalım yiyelim. Ben yiyeyim. Ay anne ya, çok güzel oldu. Evet kızım. Ellerine sağlık. Koyalım şöyle. Gel. Buradan nasıl açıyor? Akşam olur. Ay akşam oldu ama. Ya artık gidelim eve. Hadi dağılalım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Biz biraz daha kalacağız. Tamam, biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Kardeşim nerede? Hangi kardeşim? Kardeşim anne öldü. Gidiyorum ama yani şey demek istedim. Neyse gidelim hadi. Gidelim. Geldik sonunda. Ay anne, benim uykum geldi benim de kızım. Yatarız çabucak. Bak. Ay. Ya bebek arabası niye için? Anne benim. Anne. Valizi ben şuraya koyacağım, dur. Şunu şuraya koyuyorum. İşe gittiğim için. Telefonumu alayım cebimden bari. Ben kızım cebimden ben telefonumu. Ama ne yapayım? Neyse alayım. He tamam aldım. Ah, anne ben ay ben de direkt gideyim.
Ben giyinip de yatacağım. Ay. Gidiyorlar hadi gidiyorlar. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden bekliyorum. Like like like. Hoşçakalın.